Niye? Yoruluyorum ya. Başlıyorum sabah hanımın suratı niye açıktı? Numara aslında. Yoruldum diyemiyorum kendi kendime. Ya çocuk bir şey mi istedi benden? Telefon etti, sesi. Halbuki bu kendi kendimizi kandırmak. Yorulmuşuz ya. Yanıt veremiyoruz. Mesela üniversitede okuyan bütün öğrencilerimi daha 3. senede, 4. senede yabancı dil sınavına sokuyorum. ALES'e sokuyorum. Hocam niye babaları gelir ya diyorum. İleride faydasını göreceksiniz. Biraz evvel şurada Mustafa Özden arkadaşımız var. Daha meslek kanunu çıkmadan tanıyordum. Geldi beni öptü, ne sordum ona, ben kızını sordum. Kızı doktora yapıyor ya. Ne yaptı doktora da? Nereye gitti? Dünyada bütün muhasebeciler en az yüksek lisans ve doktora yapıyorlar. Bizde ise bu engelleniyordu ya bir ara. Yine işte şey kırdı zinciri o tarihte. Turgay Bey milleti teşvik etti. Gidin doktora yapın, yüksek lisans yapın. Bu söylem, bakın ben size şimdi yeniden değerleme nasıl olacağı anlatmıyorum. Niye anlatmıyorum? Hüseyin Yerli anlatırsa çok mükemmel anlatır. Mükemmel bir dille anlatır. Biraz sonra Ali Hoca konuşuyor, anlatırken anlatır. Ben ancak size vizyon ve ufuk anlatabilirim. Vizyon ve ufuk. Şimdi bu işi mesela korkarsam, anlatmazsam, Ticaret Bakanlığı iyi ama şöyle kötülük yapıyor demezsem, Ticaret Bakanı yardımcısı ziyaret etmek istemez, konuşmak istemez. Siz de böyle olmalısınız. Ve bakın ben hep söyledim her yerde. Böyle bana biraz evvel söylüyorlar, bazen üzülüyorum ama ne yapayım? Öyle demeleri gerekiyor. İşte bakan bilmem ne, bunlar hepsi eski ya. Şimdi şu anda bakan değilim ki, eski bakan. Ama bakın söylediğim bir şey var. Mezar taşımda eski muhasebeci yazamayacak kimse. Çünkü eskimeyeceksin. Ölene kadar biz bu mesleğin içindeyiz. Bileğimizde altın bileziğimizdir bu meslek. Ve bu böyle şöyle söyleyeyim. Dünyada siz çok fazla önemseniyorsunuz. Nedeni şu. Dünyada olmayan bir sınav bir tek bizde var. Staja giriş sınavı. Ve esas eleme orada yapılıyor. Şimdi kızıyor herkes. Ya yol geçen hanımı, hayır, 20 bin kişi giriyor her sınavda staja. 1500 kişi kazanıyor. Dolayısıyla elenen eleniyor. SMM sınavına da girerken kazanıyor. Zaten SMM sınavına giren sizin adamınız, sizin yanınızda çalışıyor. Hemen itiraz ediyoruz. Değil. O kadar fazla değiliz. Kaç kişiyiz biliyor musunuz?
150 değiliz, 60 bin kişiyiz. Maliyeyle konuştuğun zaman bir gün kızdı, Gelirler Genel Müdürü, çıktı Bloomberg'den, işte 150 bin hayır dedi, 60 bin kişiyle. 4 bini yeminli, 56 bini mali müşavir ve serbest muhasebeci. Bürosu olan sayılıyor. Bağımlıyı bizim söylediğimiz derdi yok ki. Onun için ben herkesi teşvik ediyorum. Bağımlıyken hele girin diyorum. Çünkü onların kira ödeme derdi yok. Maaş ödeme derdi yok. Vergi ödeme derdi yok. Sigorta ödeme derdi yok. Onun için oradayken bari girin. Emekli olduğunuz zaman geldiğinizde hazır olun. Ya da işi bıraktığınız zaman. 60 bin kişi önemli bir rakamdır. 150 binden daha önemlidir. Çünkü maliyede şöyle var. Hele şimdi bir yeni işlem başlatılıyor. Masum Türker'in kaç tane müşterisi var, kime hizmet ediyor? Müşteri sayısı da önemli değil. Müşterilerinin cirosu ne kadar? Ne kadarlık bir kitleye hitap ediyor? Aslında bunları bir ara biz Yeminli Odası'nda, hatta İstanbul SMM'de yaptırtıyorduk ama sonradan mantık değişti. Farklı yerlere gitti. Bunlar şimdi üstü örtülüyor. Ben her yerde söylüyorum. Bu ülkede en akıllı adam, bunu şimdi kendimi övmek için söylemiyorum. Çünkü biz bizeyiz. Sizlerin ne olduğunuzu söylemek için en akıllı adam mali müşavir. Siz olmasanız beyannameleri kim verecek? Biraz evvel Murat kardeşim dedi ki bizi bir tek polis tanıdı, değil mi? Size söyleyeyim de böyle sözlerime son vereyim. Şimdi o tam kapanma zamanı maliye bizim için çalışmaya devam etmemize gerek var dememiş. Neden dememiş biliyor musunuz? Daha evvel vardı ya bize serbestlik akşam gündüz. Aynı şeyi vergi müfettişleri yapıyormuş. Vergi müfettişine çıkamazsın diyormuş polis. Ama muhasebe çıkıyor, onu denetleyelim, o izinli. Bunun için maliye bize izin verdirtmedi. Çünkü hiçbir maliyeci çıkamıyor, biz çıkıyoruz. Beni çağırdılar televizyona. Dedim gelirim ama bir şartım var. İki şartım var. Birinci şart gazeteci olmayacak. Tek sen soracaksın soru Ahmet Hakan'a. İkincisi sonuçta bana bir soru soracaksın. Muhasebecilerin derdi varmış nedir diye.
Konuştuk konuştuk. Yarım saatte 1 saat 15 dakika oldu. Çünkü kilitlendi televizyon. Herkes merak ediyor bu döviz rezerv. Daha o günden artacaklarını da söyledim ha, bugün bir hikaye anlattım. En son dedi ki muhasebecilerin sorunu varmış, neymiş? Vallahi dedim muhasebecilerin sorunu yok. Devletin sorunu var. Herhalde vergi istemiyor almak. Ne demek dedi adam. Dedim biz dönüyoruz tatilden Ramazan bayramında. Ertesi hafta, o hafta içinde beyannameyi vereceğiz. Cumartesi, pazar biz gidip çalışmazsak beyannameler kim hazırlayacak dedim. O zaman devlet vergi istemiyor herhalde dedim. Daha ben eve varmadım Ankara'da. 4 kere aranmışım AK Parti Grup Başkanı tarafından. Eve varım, telefonu açınca çaldı hemen. Ya seni arıyoruz. Evet buyurun. Bizi aradılar külliyeden. Muhasebecilerin sorunu varmış. Neymiş o sorun? Çözelim. Ben de dedim cumartesi pazar çalışmazlarsa bu kapanma döneminde beyannameler nasıl hazırlanacak? Yarım saati içinde çözdüler, biliyor musunuz? Önemli olan anlatmaktır. Anlatacak insanların peşinde yürümektir. Anlatacak kişilerle beraber olmaktır. Şimdi gezin birçok kişiye, hepsinin de yaşı benim yaşımda ha. Derler ki ya Masum Bey yaşlı, niye o bu işlerle uğraşıyor? Senin yaşın kaç? Benim de yaşım. Değil mi? Niye bunu söylüyorlar? Son cümlem şu. Hepinizin cebinizde olup kullanmadığınız bir hazine için söylüyorum. Eğer tecrübenin pratiği yapılmıyorsa, kullanılmıyorsa o tecrübe ne işe yarar? Tecrübe ne işe yarar? Siz tecrübelisiniz değil mi? Ama o tecrübenizden müşteriniz olarak ben yararlanmıyorsam, stajyeriniz olarak ben yararlanmıyorsam o tecrübeniz yaramıyor ki. İşte bizim sıkıntımız cebimizdeki altını çıkarıp göstermiyoruz ki millet o dövize gideceğine bizim cebimizdeki altına gelsin. Hepinize afiyet olsun. Teşekkür ederim. Ve değerli başkanım, sizden de özür diliyorum. Önce fark etmedim size hitap etmediğim için. Ben her yerde başkan olabilirim ama Türkiye'de bağımsız mali müşavirlerin olduğu yerde benim de bir başkanım var diyorum. Bana niye böyle diyorsun? Ben başkana uymasam başka yerde kim bana uyacak? Hep böyle düşüneceğiz. Siz de istiyorsanız beraber olacaksınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sevgi sunuyorum.